Merhaba gençler, kanalımıza hoş geldiniz. Ben Deniz Hocanız. Sizlerle Divan Edebiyatı video serisine devam ediyoruz ve bu videomuzda Divan Edebiyatı'ndaki akımlara göz atacağız. Önemli bir konu, sınavlarda mutlaka öyle ya da böyle karşımıza çıkacak. Yani direkt arkadaşlar divan edebiyatındaki akımlar bize sorulmasa bile şairlerin özellikleri arasında mutlaka karşımıza çıkıyor. Bu nedenle dikkatli bir şekilde dinlemenizi tavsiye ediyorum. İsterseniz tekrar hatırlatayım. Divan edebiyatından her sene en az 3-4 soru geliyor. Bunlardan bir tanesi de akımlar neden olmasın. Arkadaşlar divan edebiyatı bildiğiniz gibi 13 ile 19. yüzyıl arasını kapsar. Bu dönemde divan edebiyatı etkili olmuştur. Ama 13. yüzyıldan 19. yüzyıla kadar, yani 600 yıl boyunca divan edebiyatı aynı mantıkla mı gitmiştir? Aynı anlayışla mı gitmiştir? Tabii ki hayır. Dönem dönem farklı anlayışlardan etkilenmiş, farklı yollara gitmiş olabilir arkadaşlar. Yani özetle yaklaşık 600 yıllık bir etkisi olan divan şiiri sürekli aynı kalmamış, gelişimlere ve değişimlere açık olmuştur arkadaşlar. Bu gelişimler sırasında da farklı farklı akımlar ortaya çıkmıştır. Türki basit, mahallileşme, hikemi tarz ve sebkihindi olarak arkadaşlar. Mesela ilk videoda da bahsetmiştim. Bir sanatçının özellikleri verilmiş ve o özellikleri arasında diyor ki hikemi tarzın kurucusudur. Dolayısıyla onun Nabi olduğunu hemen anlamamız gerekiyor. Yani buradaki akımlar son derece önemli arkadaşlar. Öncelikle bir tablo halinde şöyle sanatçılarımıza göz atalım. Türki Basit'te Necati, Aydınlı Visali, Tatavlalı Mahremi, Edirneli Nazmi var. Mahalleşme akımında ise Baki, Nedim, Şeyhülislam Yahya, Enderunlu Vasıf var. Hikemi tarzda ise başta Nabi, sonra Koca Ragıp Paşa var. Sebki Hindi'de ise arkadaşlar Nefi, Reşati, Naili, Fehmi ve Şeyh Galip yer almakta. Bazı kaynaklarda Türki Basit ve mahalleşme akımı bir arada anlatılmış. Çünkü Türki Basit aslında mahalleşme akımının temelidir arkadaşlar. Ama bunu ayrı ayrı görmekte yarar var. Bunu da şimdiden belirtelim. Öyleyse hemen Türki Basit akımından başlayalım. Türki Basit, basit Türkçe anlamına gelir arkadaşlar. Divan şiirinde Arapça ve Farsça sözcük ve terkiplerin, terkip derken tamlamalardan bahsediyoruz, yerine Türkçe şiir yazmaya verilen bir isimdir. Türki Basit, yani sade Türkçe. Bazı sanatçılar o dönemde özellikle Arapça, Farsça kelimeleri yoğun bir şekilde kullanınca bazı sanatçılar da buna tepki olarak Türki Basit, yani sade bir Türkçe ile şiir yazmaya gayret etmişlerdir. Bu akıma Türki Basit denir. 15 ve 16. yüzyılda ortaya çıkan bu sade Türkçe anlayışı biçim ve özde şiir üzerinden yenilik yapmayı amaçlamıştır. Yine aruz ölçüsünü kullanmaya devam etmişler. Yine aynı nazım biçimlerini kullanmışlardır ama bunu yaparken de sade bir Türkçeyi kullanmaya gayret etmişlerdir. Yani daha çok arkadaşlar Dil anlamında bir değişiklik karşımıza çıkar Türki Basit'te. Daha sonra mahalleşme akımı gelecek. İşte mahalleşme akımının temelinde Türkiye basit akımı vardır. Dediğim gibi bazı kaynaklar bu iki akımı birleştirirler. Türki Basit'i de yine bir mahalleşme akımı gibi gösterirler ama ayrı ayrı vurgulamakta fayda var. Çünkü mahalleşme akımında sadece dili sade bir şekilde kullanmak değil, farklı özellikler de var. Bunu birazdan göreceğiz. Peki kimdir Türki basit akımını savunan sanatçılar? Necati arkadaşlar en başta kendisi yer alır. Bunu unutmayalım. Aydınlı Visali, Tatavlalı Mahremi, Edirneli Nazmi. Bunlar arkadaşlar Türki Basit'in temsilcileri ki aralarında en önemlisi Necati'dir diyebiliriz. Şimdi gelelim mahalleşme. Yani arkadaşlar buna yerleşme diyebiliriz. Yerleşme olarak ifade edebileceğimiz bu hareket divan edebiyatında yerli unsurlara daha fazla yer verme anlayışıyla ortaya çıkmıştır. Yani dil İstanbul Türkçesi olacaktır mahalleşme akımında ve aynı zamanda da İstanbul'dan hem bu görüntü olarak olabilir hem de İstanbul'un yaşayışı olabilir. Bunlardan bolca iz vardır mahalleşme akımında. Şiirde İstanbul ağzını bir kere arkadaşlar baz almıştır mahalleşme akımını savunan sanatçılar. Yani Türkçe ama hangi Türkçe? İstanbul Türkçesi. Yine aynı şekilde İstanbul'daki yaşam tarzını, halkın alışkanlıklarını şiirde anlatmaya çalışmışlardır. Bununla birlikte deyim, atasözü ve halk söyleyişleri de yine şiire girmiştir mahalleşme akımıyla beraber. Sizler de artık biliyorsunuz ki divan edebiyatı soyuttur. Yani anlatılan şeyler soyut şeylerdir divan edebiyatında. Ancak mahalleşme akımında artık bu terk edilmiştir. Bunun yerine arkadaşlar yaşanan gerçek yerler, yani İstanbul'daki gerçek yerler şiire dahil olmuştur. Artık sevgililer ya da aşk mecazi anlamda değil, gerçek anlamda işlenmiştir mahalleşme akımında. Yani örneğin bir Nedim'de, Baki'de siz bir aşkı görüyorsanız emin olun ki o aşk gerçek bir aşktır. Bir eğlenceden bahsediyorsa o gerçek bir eğlencedir. İçkiden bahsediyorsa o gerçekten içkidir. Bir güzelden bahsediyorsa o gerçek bir güzeldir. Yine bu mahalleşme akımının önemli bir özelliğidir. 16. yüzyılda Baki'nin şiirlerinde mahalleşme akımının izleri görülmeye başlanmıştır arkadaşlar. İlk biz buna Baki'nin şiirlerinde rastlarız. Ancak mahalleşme akımı denildiği zaman hemen aklımıza Nedim gelmeli arkadaşlar. En önemli temsilcisi Nedim'dir. Mahalleşme akımını zirveye ulaştırmıştır. Bu nedenledir ki Nedim şiirlerini İstanbul Türkçesiyle yazmıştır. Onun şiirlerinde İstanbul'u görürüz. Parklarını, doğasını, boğazını, eğlencesini, insanlarını, yaşantısını hep Nedim'in şiirlerinde görmek mümkündür arkadaşlar.
Şimdi bir de mahalleşme akımının temsilcilerine göz atalım. Az önce de vurguladık zaten, Baki ilk mahalleşme akımının izlerinin görüldüğü şairdi. Bunun dışında ise Nedim en önemli temsilcisiydi. Bu iki ismin dışında Enderunlu Vasıf ve Şeyhülislam Yahya'da yine mahalleşme akımının izleri görülmektedir. Ve geliyoruz arkadaşlar hikemi tarza, yani hekimhane akımına. Arkadaşlar bunun temelinde aslında hikmet vardır. Hikmetten hikem ismi gelmiştir. Hikmet böyle özlü, faydalı söz demektir. Dolayısıyla bu tarzın mantığını da hemen kavramamız gerekiyor. Yani arkadaşlar düşünceye ağırlık veren, insanı doğruya ve güzele yönlendirmeye amaçlayan didaktik içerikli şiir anlayışıdır hikemi tarz. Divan Hikmet vardı arkadaşlar, hatırladınız mı? Faydalı sözler anlamında bir kitaptır. Dolayısıyla hikmet faydalı anlamına gelir. Hikemi tarz ise faydalı bilgilerin, yani didaktik bilgilerin yer aldığı şiir tarzıdır. Anlatım kısa ve özlü olacaktır ve bu şiirlerde hikmetler, yani faydalı sözler, nasihatlar ön planda olacaktır. Şiirde duygudan çok hikmetler ön planda olduğundan nasihatlere de çokça yer verilmiştir hikemi tarz şiirlerinde. Bu tarzın edebiyatımızdaki öncüsü arkadaşlar 17. yüzyılda Nabi'dir. Yani kurucusu Nabi olduğu için bu akıma aynı zamanda Nabi ekolü de denilmektedir. Hatta ne demiştik? Geçmiş yıllarda bununla ilgili bir soru vardı. Bir paragraf verilmiş. Bu paragraftaki şair kimdir şekli bir soruydu bu. Orada hikemi tarzın öncüsü şekli bir ifade geçtiği için hemen onun Nabi olduğunu anlayabilirdik. Nabi ve Koca Ragıp Paşa bu akımın temsilcileridir. Onun dışında tabii diğer temsilciler de vardır ama çok detaya inmeye gerek yok. Şu iki ismi bilmek şu anda yeterli. Ve geliyoruz Sebki Hindi akımına. Bu da ilginç bir akım arkadaşlar. Hint tarzı anlamına gelen Sebki Hindi, Hindistan'ı ziyaret eden İranlı şairlerin başlattığı bir akımdır. İran edebiyatında güçlenmiştir ve oradan da bizim edebiyatımıza geçmiştir. Çünkü arkadaşlar bizim edebiyatımız belli bir noktaya kadar İran edebiyatını taklit etmiştir. Dolayısıyla diyoruz ki 17. yüzyıldan itibaren bizim edebiyatımızı etkilemeye başlamıştır. Peki temelinde ne vardır Sebki Hindi'nin? Şiirde anlam derinliğine önem verilmiş, hayal gücünün sınırları zorlanmıştır. Yani Sebki Hindi denildiği zaman aklınıza iki şey gelmeli. Bir, hayal arkadaşlar. Şiirde inanılmaz derecede şair hayal gücünü kullanmıştır. Mesela Sebki Hindi'nin önemli temsilcilerinden bir tanesi Şeyh Galip'tir. Onun da en önemli eseri Hüsnü Aşk'tır. Mesela o Hüsnü Aşk'ta böyle kimsenin o güne kadar yazmadığı bazı canlılar, yaratıklar vardır. İşte orada şair hayal gücünü zorlamıştır diyebiliriz. Dolayısıyla Sebki Hindi'de hayal gücü inanılmaz derecede zorlanacak, bu şiire yansıtılacak. Peki sadece bu kadar mı? Tabii ki hayır. Aynı zamanda Sebki Hindi akımına göre şiirde bir anlam kapalılığı olmalı. Yani şiirleri anlamak kolay değildir Sebki Hindi'de arkadaşlar. Bunun sebeplerinden bir tanesi de şudur.
Alışılmış mazmunlar yerine, yani ne demiştik mesela gül gibi, bülbül gibi, peykan gibi, müjgan gibi çeşitli mazmunlar, yani kalıplaşmış sözler vardır. Ancak Sebki Hindi şairleri bu alışılmış kalıpları kullanmamışlar. Onun yerine yeni kalıp arayışları içerisine girmiştir. Yani o güne kadar kullanılmayan kalıpları bulmaya çalışmışlardır. Bu da şiirin anlaşılmasını zorlaştırmıştır. Çünkü ben bir beyit açtım diyelim. Orada gülden, bülbülden bahsediyorsa ben hemen bunun mantığını kavrarım. Çünkü biliyorum alışılmış bir mazmundur gül ile bülbül. Ama hiç bilmediğim bir mazmun karşıma çıkarsa o zaman orada daha fazla düşünmek zorunda kalırım. Bu da yine Sebki Hindi akımının bir özelliği. Süslü ve sanatlı bir anlatım tarzı hayal gücüyle birleştiğinden şiirde soyut ve zor anlaşılır bir dil kullanılmıştır diyebiliriz. Sebki Hindi şairleri ise Nefi, Neşati, Naili, Fehmi Kadim ve Şeyh Galip'tir arkadaşlar. Bunun dışında da tabi birçok şair etkilenmiştir ama en önemlileri burada yer almakta. Böylelikle arkadaşlar divan edebiyatındaki akımlara da göz atmış olduk. Önemli bir konu, sınavda öyle ya da böyle bir şekilde karşımıza çıkacağını düşünüyorum. Bu nedenle dikkatli bir şekilde notlarınızı alın, çalışmalarınızı yapın. Umarım bu videomuzda beğenmişsinizdir. Umarım kanalımıza abone olur ve düşüncelerinizi yorum olarak paylaşırsınız. Bundan büyük bir memnuniyet duyarım. Aynı zamanda sizlere özel PDF çalışma kağıtları hazırlıyorum. Onları da bu videonun açıklamalar kısmından indirebilirsiniz. Bundan sonraki videomuzda ise arkadaşlar divan edebiyatı nazım biçimlerine değineceğiz. Nazım biçimleri de önemli. Her sene oradan da mutlaka soru geliyor. Gazelmiş, kasideymiş, mesneviymiş, terkibentmiş, muhammesmiş. Bunların hepsini öğreneceğiz arkadaşlar. Hepsinin özelliklerine vakıf olacağız. Bundan sonraki videoda tekrar görüşmek dileğiyle. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Sevgiyle kalın. Bekliyorum.